Sosyal medyada ilk gördüğünüz görüntüye bakıp, aldanıp, inanıp insanları yargısız infaz yaparsanız, yani daha doğrusu sosyal medya mahkemesi üzerinden insanları yargılama sürecine girerseniz, gelecek adına da ülkemiz adına da ciddi sorunlarla karşı karşıya kalırız. Çünkü olayın eğrisini doğrusunu bilmeden sadece orada gösterilmiş birkaç saniyelik görüntü üzerinden bu değerlendirmeleri yaptığınız takdirde bugün belki bir olayı konuşuyoruz, yarın farklı bir olayı konuşmaya başlayacağız. Siz de çok güzel söylediniz. Dijital teknolojinin gelişim göstermesiyle birlikte artık ses ve görüntü manipülasyonları yapay zeka ile birlikte çok hızlı bir şekilde ilerlemeye başladı. Deepfake dediğimiz derin sahtecilik ortaya çıkmaya başladı. Biz her gördüğümüz görüntüye inanır ve daha sonra buna göre değerlendirirsek o zaman ne yapacağız? Bizim hani medya okuryazarlığımız, hani dijital okuryazarlık, görüntüleri, sesleri e, mukayese etmek, kıyaslamak, resmi kurum ve kuruluşlardan gelen kaynakları irdelemeden hemen değerlendirme yapmak asla doğru değil. Geçmişte de bu tarz olayların aslında çok fazla yaşandığını görmüştük. Şimdi bizim aslına bakarsanız dezenformasyonla mücadele yasamız söz konusu ama görüntüler adeta bir virüs gibi yayılıyor. Yani bir görüntü çıkıyor Banu Hanım, bir anda onlarca binlerce sayfa üzerinden aynı görüntü çıkmaya başlıyor. İnsanlar etkileşim veriyorlar. Kimi işte diyor ki kız suçlu, kimi diyor ki baba suçlu ve böylelikle aslında toplum tamamen kutuplara ayrılmış oluyor ve kutuplaşma artmış oluyor. Şu konu bile bir ideolojik tartışma haline gelmeye başladı. İşte sosyal medyanın ne kadar ciddi bir silah haline dönüşebileceğini görüyorsunuz. İnsanlar şu an haklıyı haksızı ortaya koymaya başladı. Halbuki yargı süreçleri, adli süreçler burada devreye girecek e, kıymetli Banu Hanım, ama şu an ben baktığımda insanlar buna göre değerlendirme yapıyorlar. Bu çok büyük bir hatadır. Bir de şöyle düşünün. E, biliyorsunuz Sayın Kozluklu e, bu olaya şahit olmuştu. Bizzat Marmaray'da bu görüntüleri çekmişti. Şöyle düşünün. Daha sonraki süreçte bu tarz bir açıklama yapılmasaydı, yani olayın öncesi anlatılmamış olsaydı herkes gibi insanlar şunu diyeceklerdi. Aa, bir e, yavrunun, evladının gözü önünde babaya bu yapılır mı? Ama olayın öncesi de varmış ama kimse bilmiyordu o sürece kadar. Niye? Sadece biz o görüntü üzerinden değerlendirmeyi yaptık. Yani tabiri caizse cımbızla alındı ve bu bizim önümüze konuldu kıymetli Banu Hanım. Yani şunu söylemeye çalışıyoruz biz aslına bakarsanız. Evet, sosyal medyayı kullanacağız ama doğru bir şekilde kullanmamız gerekiyor.